Sorularımıza geçmeden önce kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayın. Videomuz hoşunuza giderse de bir beğeniyi bizden eksik etmeyin. Destekleriniz bizim için çok önemli. Haydi başlayalım. Kur'an-ı Kerim hangi peygambere indirilmeye başlanmıştır? İslam'da sanatın sınırlarını belirleyen en önemli faktör nedir? İslam tıbbında hastalıkların tedavisinde kullanılan ilk ilaçları kim keşfetmiştir? İlk vahiy hangi kelimeyle başlamıştır? İslam medeniyetinde yolların genişliği hangi faktöre göre belirlenirdi? Allah'a inanmak, imanın hangi şartıdır? İslam mimarisinde mihrap neyi ifade eder? Kur'an-ı Kerim'de İbrahim Suresi hangi konuyu özellikle vurgular? İslam'da eşitlik anlayışı hangi toplumsal yapıyı güçlendirir? Yetimlere sahip çıkmak hangi ibadetle eşdeğer tutulur? Namazda hangi pozisyonda eller kapanır? İslam'da kazaya kalan farz namaz nasıl adlandırılır?
İslam medeniyetinde şehircilik hangi ana prensibe dayanır? Ahiret inancı insanlara hangi duyguyu kazandırır? Hazreti Muhammed'e ilk vahiy nerede gelmiştir? Hangi peygamber marangozdu? Kıyamet günü insanların diriltilip toplanacağı yere ne ad verilir? Kur'an-ı Kerim'de ilmin üstünlüğüne dair hangi ayet yer almaktadır? İncil hangi peygambere indirilmiştir? Levh-i Mahfuz nedir? Tevbe eden bir kişinin yaptığı günahlar hangi durumda affedilir? İslam'da kıyamet günü sorgulamanın ardından iyi insanların gideceği yere ne ad verilir? Temizlik ile ilgili hangi hadis doğru değildir? İslam'da çocukların eğitimine kaç yaşında başlanmalıdır?
Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi hangisidir? İslam'da adaletin toplumdaki yerine dair Peygamber Efendimiz ne söylemiştir? Hazreti Muhammed'in ilk İslam orucu hangi yılda farz kılınmıştır? Şura prensibinin toplumda hangi olumlu etkileri vardır? İslam dünyasında denizcilik konusunda önemli bilimsel araştırmalar yapan ve pusulayı geliştiren bilim insanı kimdir? Hazreti Muhammed'in Bedir Savaşı hangi yıl gerçekleşmiştir? Şura prensibinin İslam toplumları üzerinde oluşturduğu etkilerden biri nedir? İslam'da çalışmak, kişinin toplumsal sorumluluğuna nasıl katkı sağlar? Hangi sahabe, Hazreti Peygamber için iki nur sahibi anlamına gelen Zinnureyn unvanıyla anılmıştır? Kadınların adet dönemi temizlikleri için yapılması gereken şey nedir? İmanın six. Şartı olan kitaplara inanmak hangi kitapları kapsar? Namaz kılmamanın hangi durumu doğuracağı belirtilmiştir?
Namazdan önce yapılan temizlik ibadetine ne ad verilir? Eğitim konusunda en çok teşvik eden sahabelerden biri kimdir? Eğer bir kişi öldüğünde geriye borçları kalmışsa, mirasçılar borçları nasıl öder? Oruç ibadetinin farz kılındığını belirten ayet hangi surede geçer? Sorularımızdan kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın, desteklerinizi bekliyoruz.